Kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, değerli gençler ve çocuklar. İzmir Büyükşehir Belediyesi hoş geldiniz, şeref verdiniz efendim. Arz ederiz efendim. Evet, bugün ulaşım ağımıza katıl...
İzmir yine yepyeni otobüslere kavuşuyor. İzmir Büyükşehir Belediyesi ulaşım ağını geliştirmeye devam ediyor ve son teknolojiye sahip yirmi üç yeni otobüsü ESHOT'un filosuna dahil ediyor. İzmir'de ulaşım artık çok daha güvenli, konforlu, ekonomik, engelsiz ve çevre dostu. Temin ettiğimiz yirmi üç otobüsün birçok yeni teknolojik özelliği bulunuyor. Araçların tümü Euro altı egzoz emisyon sistemine sahip. Dört yanı kameralarla donatılmış. Alçak tavanlı. İç ve dış sistemleriyle engelli erişimini destekliyor. Bisiklet taşıma aparatıyla bisikletli yolculara kolaylık sağlıyor. Kör nokta uyarı ve çarpışma önleme sistemleriyle yüksek güvenliğe sahip. Yakıt tasarrufu sistemiyle de verimliliği üst düzeye çıkarıyor.
Yeni otobüslerimiz başta Bayraklı ve Buca olmak üzere şehrin yeni ve genişleyen yerleşim birimlerinin ulaşım ihtiyaçlarını karşılayacak. beş yüz yeni otobüs vaat etmiştik. Vaadimizin de üzerine çıkarak tam tamına altı yüz doksan iki araç temin ettik. iki bin on dokuz yılının Mart ayı
Geçmiş dönem milletvekilimiz, sevgili Kani Beko abimiz, Gaziemir Belediye Başkanımız, siyasi partilerimizden çok değerli temsilciler, katılımcılar, Mercedes-Benz Otobüs Kamu Satış Koordinatörümüz, Otokar Otobüs Satış Müdürümüz, çok değerli İzmirliler, değerli muhtarlarım, değerli basın mensupları, değerli konuklar, İzmir'in çalışkan, dürüst, yiğit, güzel insanları, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şehrimizin bağımsızlığının sembolü olan Gündoğdu Meydanı'nda Cumhuriyet Ağacı'nın altında bir kez daha bir aradayız. Bugün İzmir'de başlattığımız ulaşım devriminin kilometre taşlarından birini büyük bir coşkuyla kutluyoruz. iki bin on dokuz yılında Aşkla İzmir diyerek çıktığımız bu yolda bir söz verdik. Cumhuriyet'in yüzüncü yılı İzmir için bir milat olacak. Şehrimizin ulaşım sorununu kökten çözeceğiz demiştik. Aradan geçen beş yılın ardından sözümüzü yerine getirmek için dev adımlar atmış olmanın gururunu yaşıyoruz. Bizlere bu gururu yaşatan, büyük fedakarlıklarla bizi işimize, sevdiklerimize, çocuklarımıza kavuşturan ESHOT ailesine yürekten teşekkür ediyorum. Sevgili kardeşlerim, bu beş yılda neler başarmadık ki? Ekonomik krizin tavan yaptığı böyle bir dönemde İzmir tarihinin en büyük yatırımlarını şehrimize kazandırdık. Merkezi hükümetin önümüze çıkardığı tüm engellere rağmen raylı sistem yatırımlarımızı birer birer tamamladık. Para bulamazsınız dediler, bulduk. Yapamazsınız dediler, yaptık. Çünkü bizim bu şehrin demokrasi aşığı, cumhuriyet sevdalısı insanlarına verilmiş bir sözümüz var. Biz bu şehre aşığız. Belediyemizin öz kaynaklarıyla Çiğli tramvayına başladık. Alnımızın akıyla bitirdik. yirmi yedi Ocak'ta hizmete açtık. yüzde on iki ile aldığımız Narlıdere metrosunu tamamladık. Kent içi ulaşıma yeni bir soluk getiren hattımızı yirmi dört Şubat'ta hemşerilerimizin hizmetine sunuyoruz.
O metro Buca'ya gelecek dedik, getiriyoruz. İzmir tarihinin en büyük raylı sistem yatırımını merkezi hükümetten tek kuruş almadan gerçekleştiriyoruz. Geçtiğimiz ay dokuz Ocak'ta dev köstebek denilen sondaj makinelerimizi Buca'da toprağın altına indirdik. dört yüz doksan milyon euroluk göz kamaştıran bir yatırımla hattımızın inşası son hızla sürüyor. Otogar Kemalpaşa, Gaziemir Karabağlar, Halkapınar metro hatlarıyla Karşıyaka Örnekköy tramvay hattında da ön çalışmaları tamamladık. İzmir'i demir ağlarla ördük, örmeye devam ediyoruz. Partili Cumhurbaşkanı'nın kısa bir süre önce üstelik de on binlerce canını yitirmiş Hatay'da ettiği bizden olmayana hizmet yok mealindeki sözlerini hatırlıyorsunuz hepiniz. İşte biz bu şehirde bu dev yatırımlarımızı İzmir'den kırk alıp bir veren bu zihniyete rağmen gerçekleştirdik. Yatırımlarımızın her bir katresinde, her adımında sarayın değil, halkın alın teri vardır. Kimseye, kimseye eyvallah olmayan, kimsenin önünde el bağlamayan, alnı ak, başı dik İzmir'in gücü vardır. Mustafa Kemal'in evlatlarının yüreği vardır. İyi ki bu şehir için aşkla yüreği çarpan dört buçuk milyon insan var. İyi ki beş yıl birlikte omuz omuza yürüdük. İyi ki varsınız sevgili İzmirliler. Göreve geldiğimizde şehrimizdeki deniz ulaşımının kent içi ulaşımdaki payı ne yazık ki çok düşüktü. Bu eksiği gidermek ve şehrimizin doğayla uyumlu ulaşım altyapısını gerçekleştirebilmek için birçok adım attık. Ölümsüzleşen Fethi Sekin ve Uğur Mumcu isimlerini verdiğimiz iki arabalı feribot satın aldık, iki tane de kiraladık. Böylece deniz filomuzu büyüttük, sefer sayılarımızı arttırdık. Kent çeperinin dışında kalan ilçelerimizi entegre toplu taşıma ağına dahil etme yolunda devrim niteliğinde ve Türkiye'de ilk örnek olacak bir projeye imza attık. İztaşıt'ı hayata geçirdik. Kooperatif temelli bu projeyle bireysel toplu taşımacıları bir çatı altında buluşturduk. ESHOT denetimli toplam yüz doksan altı İztaşıt aracımızla Seferihisar, Kiraz, Menemen, Foça, Ödemiş ve Bergama'da hizmet vermeye başladık. Nakit ödeme dönemini bitirdik. yediden yetmiş yediye vatandaşlarımızı İzmir'im kartı avantajlarıyla buluşturduk.
Sevgili kardeşlerim, göreve gelirken söz verdiğimiz beş yüz otobüs vaadini yüzde yüz kırklık rekor bir oranda gerçekleştirmiş olmaktan gurur duyuyorum. İzmir'de ulaşımın omurgası olan lastik tekerlekli toplu ulaşımda tarihi yatırımlar gerçekleştirdik. Son derece uygun ödeme koşullarıyla ESHOT Genel Müdürlüğümüzün filosuna toplam altı yüz doksan iki otobüs kazandırdık. Kardeşlerim, emin olun Türkiye'de beş yılda hiçbir belediye bu sayıda otobüsü filosuna katmamıştır. İşte bugün görev sürem içindeki son yirmi üç otobüsü daha filomuza dahil etmenin büyük heyecanını ve mutluluğunu yaşıyorum. Sizlere otobüs alımları konusunda bir müjdeli haberim daha var. yüz adet elektrikli otobüs alımı için İller Bankası ile kredi görüşmelerimiz son noktaya geldi. Ayrıca Euro altı egzoz emisyon sistemli doğayla uyumlu iki yüz adet otobüsün daha alımına yönelik şartnamemizi de hazırladık. Nihai hedefimiz olan sıfır emisyonlu toplu ulaşım modeline her geçen gün biraz daha yaklaşıyoruz. Sevgili İzmirliler, beş yıl boyunca günü kurtaran çözümlere değil, geleceği kurtaracak akılcı işlere odaklandım. İstedim ki bir kere yapalım, tam yapalım. İstedim ki bu kenti altından başlayarak yeniden inşa edelim. elli senedir yaşanan sorunları tarihe gömelim. Bunun için çalıştım. Kent genelinde yağmur suyu kanallarıyla kanalizasyonu ayrıştırma işini başlatmamız, İzmir'in yaşayan hazinesi Kemeraltı'nın altyapısına el atmamız, koku sorununu geçici ve pahalı bir kanal açmak yerine kalıcı ve ekonomik çözümlerle çözmemiz, şehrin tüm yapı stoğunun röntgenini çekerek, fay hatlarını belirleyerek şehrin gelişimini buna göre tasarladığımız depreme hazırlık stratejimiz. İşte kardeşlerim, tüm bunlar önce temeli düzeltelim prensibinin somut sonucudur. Kent merkezinde bunları yaparken kırsalı asla unutmadık. Bize unutturulan toprağımıza, havamıza, suyumuza uygun tarım ve hayvancılığı yeniden canlandırdık. Başka bir tarım mümkün diyerek yerli ve milli olanı, öz değerlerimizi koruduk. Milletimizin efendilerinin alın terine sahip çıktık.
Ulu Önderimiz Atatürk'ün her fabrika bir kaledir sözü bu yoldaki en büyük rehberimiz oldu. Devletin tüm imkanlarına sahip hükümet bile yeni fabrika açamıyorken biz İzmir'e dört fabrika, dört yeni Cumhuriyet Kalesi kazandırdık. Dirençli kent hedefimiz doğrultusunda geliştirdiğimiz ileri dönüşüm projelerimizle, yaşayan parklarımızla İzmir'in refahını büyüttük. Bu şehirde insan onuruna yakışır güvenli bir yaşamı teminat altına almak için çalıştık. Sevgili kardeşlerim, geçen beş yılda sizlerin yaşamını her anlamda kolaylaştırmak için çok gayret ettik. Bugün de şehrimizin ulaşım ağına göz kamaştıran pırıl pırıl yirmi üç yeni otobüsü kazandırıyoruz. Kamu kaynağını en verimli ve en doğru şekilde kullanma bilinciyle bu araçlarımızı son derece uygun koşullarda aldık. Toplamda yaklaşık yetmiş beş milyon liralık tasarruf sağladık. İzmirli'nin parası İzmirli'nin cebinde kaldı. Burada bunu gerçekleştiren başta İzmir Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreterimiz olmak üzere ESHOT Genel Müdürümüz Erhan Bey'e ve tüm çalışma arkadaşlarına huzurlarınızda bir kere daha teşekkür ediyorum. Hep beraber kurtulacağız, hiç merak etmeyin. Hep beraber. Sevgili kardeşlerim, gerçekten Mercedes ve Otokar firmalarının çok değerli yöneticilerine de teşekkür ediyorum. Evet, şimdi size büyük bir müjde vermek istiyorum. Şimdi sevgili kardeşlerim, sevgili İzmirliler, gerek açtığımız Çiğli tramvayı, gelecek hafta açacağımız Narlıdere metrosu, aldığımız ve alacağımız bu yeni otobüslerle işte size bu müjdeli haberi paylaşmamın mümkün olduğunu söylemek istiyorum. Değerli kardeşlerim, toplu ulaşımda doksan dakika değil yüz yirmi dakika ücretsiz aktarma sistemi için düğmeye bastık, hazırlıklarımızı tamamladık. İzmirliler artık tek biniş ücretiyle, tek biniş ücretiyle yüz yirmi dakika boyunca ücretsiz seyahat edebilecek. Bu ay içinde Bu ay içinde U K O M E'den alacağımız karar sonrasında Mart ayından itibaren uygulamayı başlatacağız. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Seçim kampanyasında doksan dakikayı proje olarak vaat edenlere de buradan duyuralım, çizeleyirler. Aslında, aslında toplu ulaşımı İzmir'de tamamen ücretsiz yapma yönünde bir çalışmamız vardı, biliyor musunuz? Erhan Bey, bu tüm Türkiye'ye örnek olacak. Bu konuda çok uzun süren hazırlıklar yapmışlardı. Bunlar tamamlanmıştı, öyle mi Erhan Bey? Yani İzmir'de toplu ulaşımı tamamen ücretsiz yapacak bir hazırlığımız vardı. Zaman ne gösterir bilinmez. Bakarsınız nasip olur, onu da yaparız. Sevgili kardeşlerim, görev sürem içinde sadece ülkemizin tarihinde değil, dünya tarihinin de en sarsıcı, en zorlu bir beş yılını yaşadık. Pandemiye ve tüm ekonomik zorluklara rağmen İzmir Büyükşehir Belediyesi olarak sizlere verdiğimiz sözlerden bir adım dahi geri atmadık. Gururla söyleyebilirim ki her yıl bütçemizin yaklaşık yüzde kırkını yatırımlara ayırdık. Tüm zorlu süreçlerde işsiz kalan, açsız kalan, evlerinden dahi çıkamayan yurttaşlarımıza milyonlarca liralık sosyal yardımlarla destek olduk. El verdik, gönül aldık. Bundan daha güzel, daha anlamlı bir sevgi bağı düşünemiyorum. Öyle zannediyorum ki ben seçim vaatlerinin başarı oranını şeffaf bir şekilde duyurarak yazılı bir kitaba dönüştüren tek belediye, belediye başkanıyım. Bu nedenle de çok müsterihim ve çok gururluyum. Vaatlerimin yüzde seksen yedisini gerçekleştirmiş olmanın büyük huzurunu yaşıyorum. İzmirlilerin samimi ilgisi, sevgisi, desteği bu gururun ve mutlulukların en büyüğü. Tüm kalbimle söylüyorum, bu gurur bana da yeter, evlatlarıma da yeter. Hepinizden Allah razı olsun. Sevgili kardeşlerim, asla ümitsizliğe kapılmayın. Asla ama asla karamsarlığa düşmeyin. Daha birlikte yürüyecek çok yolumuz var. Bu memleket için son nefesime kadar hizmet vermeye devam edeceğim. Kimsenin ekmeğine yağ sürmeden, bu toprakları rant çetelerine peşkeş çekmeden bunu yapmaya devam edeceğim. Alnımız ak, başımız dik. Her şeyi hep beraber yaptık. Daha yürüyecek çok yolumuz var.
Göreceksiniz İzmir Türkiye'nin lokomotifi olmaya devam edecek. Sevgili kardeşlerim, hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hakkınızı helal edin. Sizleri en içten sevgilerimle, saygılarımla selamlıyorum.
Sayın Sabahattin Yılmaz'ı ve yine Otokar Satış Sonrası Hizmetler Müdürümüzü ediyoruz. Böylelikle Otokar ve Atalay ailesinin hatıra takdimleri. Ee, Erhan Bey de efendim, değerli Genel Müdürümüz, ESHOT Genel Müdürümüz Sayın Erhan Bey'i de bu güzel diyeceğiz. Birazdan Mercedes'in değerli temsilcisini de sahnemize alacağız. Evet ve Mercedes-Benz otobüslerimizin İzmir'e kazandırılmasında bu değerli iki ailenin İzmir Büyükşehir Belediye'mizle gerçekleştirdiği işbirliğinin önemi çok büyük. Çok teşekkür ederim. Evet, bu güzel nazar boncuğumuzu İzmir'imiz adına teslim alıyor olalım. Güzel şehrimize nazar değmesin diyelim bu güzel yatırımı gerçekleştiriyor olmaktan büyük gurur ve mutluluk duyuyor. İzmir'imiz ve ülkemiz için hayırlı ve uğurlu olsun diyoruz efendim. Yeni tramvay hatlarımızla, yeni metro hatlarımızla, yepyeni otobüslerimizle modern çağa yakışır.
Camı açabilir miyiz? Başkanım gurur duyuyoruz. İnşallah bırakmazsın. Başkanım. İnşallah bırakmazsın. Tamam başkanım.
Tamam, tamam biliyorum. Evet. Bu otokarın mı?
Bu da otokarın başkanım.
Evet, çok güzel. Evet. Bunun koltuk sayısı daha mı fazla? Aynı, aynı, aynı mı? Ha.
Tamam canım.